Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. iki bin on yedi yılında kamu çerçeve protokolünde neler anlaşılmış arkadaşlar, neler yapılmış onları sizlere bu videoda sunacağız. Arşiv niteliğinde, arşivimizde yer alması açısından geçmiş bir haberdir ama izlemek isterseniz izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. iki bin on yedi yılında kamu çerçeve protokolünde neler olmuş gelin birlikte bakalım. İmza tarihi arkadaşlar üç Temmuz iki bin on yedi, yani bugünle kıyaslarsak bugün Ağustos ayında imzalanması bekleniyor. iki bin yirmi bir yılı o dönem daha erken imzalanmış. İyileştirme zamlarına bakalım neler karar altına alınmış. Toplu iş sözleşmelerinin yürürlük başlangıç tarihinden bir aylık brüt çıplak ücretleri üç bin T L'nin altında olan işçilerin aylık brüt çıplak ücretlerine üç bin T L'ye geçmemek üzere doksan T L ay iyileştirme yapılacaktır diyor arkadaşlar. Günlük ücret sisteminde bu rakamlar otuza, saatlik ücret sisteminde iki yüz yirmi beşe bölünmek ve bulunan rakamlar kuruş küsuratı beş ve üzerinde ise tamat ibla edilmek suretiyle toplu iş sözleşmelerinde yazılacaktır diyor. Örnek doksan T L'lik rakam günlük ücret sisteminde üç T L, saatlik ücret sisteminde ise sıfır nokta kırk T L olarak yazılacaktır diyor arkadaşlar. Birinci yıl altı ay zammı, İşçilerin birinci fıkradaki iyileştirme yapıldıktan sonra yani doksan T L arkadaşlar iyileştirme yapılmış. Toplu iş sözleşmesinin yürürlük başlangıç tarihindeki aylık, günlük, saatlik brüt çıplak ücretlerine yürürlük başlangıç tarihinden geçerli olmak üzere birinci altı ay için yüzde yedi buçuk oranında zam yapılacaktır diyor arkadaşlar. İkinci, birinci yıl ikinci altı ay zammı. İşçilerin birinci yıl birinci altı ay ayının son günündeki brüt çıplak ücretlerine altı aylık aylık günlük saatlik ikinci altı ayın birinci günden hiç geçerli olmak üzere yüzde beş oranında zam yapılacaktır diyor arkadaşlar. Artı enflasyon farkını da eklemiş. Yani iki bin on yedi yılında arkadaşlar önce, önce doksan T L maaşlara seyyanen zam yapılmış. Onun üzerine birinci altı ay yüzde yedi buçuk, ikinci altı ayda yüzde beş zam yapılmış. Üstüne de enflasyon aşması halinde enflasyon rakamları da eklenmiş arkadaşlar. İkinci yıl birinci altı ay zammı, işçilerin toplu sözleşmesinin birinci yıl ikinci altı ayın son gününde brüt çıplak ücretlerine ikinci yıl birinci altı ayın birinci gününden geçerli olmak üzere yüzde üç buçuk oranında zam yapılacaktır diyor. Yine enflasyon oranını aşması halinde enflasyon farkı da var arkadaşlar. Devam ediyorum. Başbakanlık Türkiye İstatistik Kurumu iki bin üç yüz temel yıllık tüketici enflasyonu üzerinde, yani arkadaşlar enflasyon oranında da yüzde üçün üzerine eklenecek diyor. İkinci yıl ikinci altı ay zammı yine arkadaşlar yüzde üç buçuk verilmiş. Ancak diyor enflasyon aşması halinde enflasyon farkı da verilir diyor arkadaşlar. <clears throat> Ödemeler. İşte bu protokolde düzenlemiş bulunan ek ödeme ve yemek yardımı maddeleri hariç toplu iş sözleşmelerinde yer alan maktu ödemeler, ücrete bağlı olmayan ödemeler, doğum, ölüm, evlenme, yol yardımları, birleştirilmiş sosyal yardım, giyim yardımı, prim, tazminat ve benzeri ödemeler toplu iş sözleşmelerinin ücret zamları oranında ücretin zamlandığı tarih itibariyle arttırılarak ödenecektir diyor arkadaşlar. Burada kendi toplu sözleşmelerine topu atmış, hangi kurum toplu sözleşmesi imzalarsa zam oranında ücretin zamlanacağını söylemiş arkadaşlar. Yemek yardımı, süresi biten toplu sözleşmelerin yemek yardımı başlıklı maddesinde yer alan yemek yardımı bedeli toplu sözleşmesinin birinci yılı için bir buçuk T L gün artırılarak uygulanacaktır diyor. Bu bedel toplu sözleşmelerin ikinci yılında ücret zamları oranında ücretin zamlandığı tarih itibariyle artırılarak ödenecektir diyor arkadaşlar. Ek ödeme işçilere müktesap hak sayılmamak ve başka bir ödemeyi etkilememek kaydıyla yılda bir defa Mayıs ayında brüt yedi yüz elli T L ek ödeme yapılacaktır. Bu ödeme yıl içinde çalışana süreyle orantılı olarak ödenir diyor. İş, iş yerine işletme özgü sorunlar, işletme ve iş yerine özgü sorunlar toplu sözleşmesinin taraflar arasında görüşülerek çözüme kavuşturulur diyor. Alt işveren işçilerin taşeron kamu kurum ve kuruluşlarında istihdam edilmesiyle ilgili çalışmalar devam edilecektir diyor arkadaşlar. Evet, iki bin on yedi yılında kamu çerçeve protokolünden bir kesit sunduk arkadaşlar size. iki bin on yedi yılında böyle olmuş arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında daha çok beklenti var. Tayin konusunda, zorunlu emeklilik konusunda, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçilerin iki ay maaş alamamaları konusunda birçok problem var. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar yüz bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar. Ne kadar büyük kanal o kadar büyük güç demektir. Unutmayın. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ekranda duruyor. Kalın sağlıcakla.